Mutlu günler sevgili izleyiciler, yayınımıza hoş geldiniz. Evet, e, dün de konuşmuştuk. E, Fed'in faiz kararı açıklaması vardı. E, akşam açıklandı. E, faizler e, sabit tutuldu. Diğer taraftan Amerika'daki borçlanma programı da açıklandı. Her ikisine de bakacağız. E, diğer taraftan dün e, İstanbul'un enflasyonu da açıklandı. Yarın e, TÜİK tarafından açıklanacak enflasyonun öncesinde açıklanan e, bu rakamlar aslında biraz da e, TÜİK'in göstergeleri gibi e, algılanıyor. Orada neler geldi, hangi rakamlar geldi ona bakacağız. Ve Merkez Bankası Başkanı e, Gaye Hanım yılın dördüncü enflasyon raporunu açıkladı. E, yeni revizeler var. E, satır aralarında neler söyledi, e, neler anlamalıyız geleceğe dair hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey ile karşımıza başlayalım o zaman. Merhaba Bayram Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhaba Ebru Hanım.
Evet, Amerika ile başlayalım dilerseniz. O dünden kalan bir gelişme, ondan sonra içerideki enflasyona da bakarız. Yani e, sabit tuttular. E, Powell'ın da açıklamaları vardı. Faiz artırımlarına e, açık kapı bıraksa da yatırımcılar Powell'ın daha sıkılaştırma yanlısı olabilecekken bunu tercih etmemesine odaklandılar aslında biraz da. E, siz nasıl buldunuz bu açıklamayı? Bunun etkileri ne olur? Ayrıca borçlanma programı da açıklandı.
Ebru Hanım, şimdi burada e, temel niyete baktığınız zaman Amerika'daki e, şu an öncü göstergelerin ekonominin alınan tedbirlerin daha tam enflasyonu frenleyemediğini e, görüyorsunuz.
Hı hı.
Özellikle çekirdek enflasyon düşmüyor. E, bu Powell'ın işini zorlaştırıyor ama şu an tam bir bıçak sırtında. Neden bıçak sırtında? Resesyonla resesyona girip girmeme arasında e, ciddi bir şeyleri var, endişeleri var. Resesyon derinleşirse sıkıntı büyüyecek, bunun altından kalamayacak bir düşünce var. E, benim Powell'ın dün akşamki konuşmalarından izledim. Onun için faizlere çok oynamak istemiyor. Daha fazla sıkılaştırmayı da çok kıldıramayız diyor. Bir tek e, faiz enflasyon, e, faiz artışını durdurduk ama e, piyasadan para çekmeye devam edeceğiz, sıkılaştırmaya devam edeceğiz diyor.
Hı hı.
Yani bundan sonra piyasadan para çekerek e, sıkı para politikası uygulamaya devam edeceğiz diyor. Orada e, ekonominin resesyona girmesinden çok ciddi endişeleri var. Yani her ne kadar işsizlik azalıyor, e, azalmış görünse de şu an yeni gelen verilerin e, işsizliğin artacağı şeklinde algılandığını söylüyor. Dolayısıyla e, orada ne şiş yansın ne kebaba döndü iş. Şu an biraz daha beklemeyi yeğlediler. Aralık ayı toplantısı son derece önemli. Aralıkta nasıl bir durum ortaya çıkacak? Bu ciddi sıkıntılı. E, tabii bir taraftan Amerikan hazinesinin borçlanması var. Orada borç yükünün faizi sürekli artıyor. Faiz yükü inanılmaz şekilde artıyor. E, o da Amerika'yı endişelendiriyor. Ve burada siyasilerle e, Merkez Bankası'ndaki bir çekişmeyi de görüyorsunuz. E, Merkez Bankası olabildiğince ekonomiyi daha stabil tutmaya çalışırken siyasiler harcamaya devam etmek istiyor. İşte e, önümüzdeki dönemde E, sekiz yüz elli milyar dolar civarında bir borçlanmalar var bir buçuk ay kırk beş günlük dönemde. E, o da Amerikan ekonomisinde çok ciddi sıkıntılar yaratıyor. Dolayısıyla e, sıkı para, para politikası koşulları şu an için Amerika'da devam ediyor. Faiz haricinde devam edecek. Bunun sonuçlarını önümüzdeki Aralık ayında göreceğiz diyor. Aralık'ta asıl kararı vereceğiz'e getirdi. Faiz artışını pek düşünmüyorlar ama piyasadan para çekmeye de devam edecekleri şeklinde bir e, kanı oluştu. E, bu bütün dünyayı etkiliyor. Maalesef çekirdek enflasyon gelişmiş ülkelerin başta Amerika olmak üzere hepsi de kalıcı oldu. Ama manşet enflasyonda biraz gevşeme var ama o da çok tatmin edici değil. Bütün dünyadaki sıkıntı buradan başlıyor.
Evet.
Yani önümüzdeki dönemde dolara ulaşmakta herkes zorlanacak. Onu söyleyebilirim.
Evet. Peki gelelim içeriye. Ee, dediğim gibi Merkez Bankası e, Başkanı yılın dördüncü enflasyon raporunu açıkladı. Genel olarak nasıl değerlendirdiniz? E, realist yaklaşımlar mıydı? E, bir de enflasyon tahminleri de güncellenmiş görünüyor. E, iki bin yirmi üç yılı sonu e, bir öncekinde yüzde elli sekizde yüzde altmış beşe çıkarılmış. E, iki bin yirmi dört içinde yüzde otuz altı olarak gerçekleşeceğini tahmin ediyoruz dediler. Önceki de otuz üçtü. Yani e, baktığımızda bir revizyon var. Hatta orta vadeli programdaki rak- rakamlar yerleştirilmiş gibi görülüyor. E, ne dersiniz?
Evet.
Gerçekçi rakamlar mı? E, şimdi bir de e, biz Ocak'ta e, çalışanlar ve emekliler e, maaş alacaklar. Yani bir zam beklentisi var. İşte beklenilen enflasyona göre yapacağız demişlerdi bundan sonra. Yani yüzde otuz altı mı bir zam beklemeleri gerekiyor herkesin? Ne dersiniz?
Şimdi Ebru Hanım, e, zaten bu rakamların revize olacağı kesin. Yıl sonu otuz altıda, önümüzdeki yıl için otuz altıda tutması mümkün değil.
Evet.
Tahminler, hedefler ve biz şu an hedefi otuz altı koymuşlar bu ay itibariyle. Yani bir Kasım itibariyle, iki Kasım itibariyle otuz altı koymuşlar ama bu otuz altının tutacağı çok mümkün değil bana sorarsanız. Revizyonlar zaten bunu gösteriyor. Biz ne diyorduk? Mayıs'ta enflasyon yetmiş dört yetmiş beş oldu diyorduk. Bugün Sayın Gaye Hanım'ın Merkez Bankası Başkanı'nın açıklamasında da yetmiş beş hedef alınmış Mayıs'ta e, zirve yapacak enflasyon diyor. E, bence Haziran'da da yükselmeye devam edecek gibi duruyor. Bu seçim kaygıları da var. Bir yandan yüzde yetmiş beşte enflasyon sekiz ayda otuz altıya nasıl çekeceksiniz? Yani bunun için mucize olması lazım.
Evet.
Yani böyle bir mucize var mı? Yani şunu yaparsanız ben ekonomi sert bir frene bastım. Kredi musluklarını kapattım. <clears throat> Faizleri tavan yaptırdım. Öyle sert bir frene basarsanız bu da ekonomi kısmını, hazine kısmını sallar. Anlatabiliyor muyum? Bütün yani e, arka koltukta her şey ön koltuğa gelir. O kadar sert fren yaparsanız. Bunu ekonomi kaldırabilecek mi? Bunu bilemiyorum. Bence daha yumuşak geçiş yapacaklar. Ben e, yıl sonu enflasyonun kırk beş kırk sekiz aralığında olacağını e, tahmin ediyorum. Eğer sert, orta kademeli bir sert fren yaparlarsa ama köküne kadar frene bastığım zaman her şey darmadağın olur. O kadar da basmazsa da bu enflasyon yetmiş beşten otuz altıya inmez.
Anlatabiliyor muyum? Çünkü iki katından fazla bir artış var. Yani yüzde yüzlük bir e, yarı yarıya düşürmen lazım.
Evet.
Bu zor. Yani enflasyon fiyat artışlarını bu kadar frenlemek bana kalırsa zor. E, zaten revize etmişler. otuz üç ile otuz altıya çıkarmışlar yıl sonu enflasyonu gelecek sene için. E bu sene de yedi puan arttırmışlar. yedi puanı zaten biz söyledik. altmış beş ile yetmiş aralığında olur enflasyon e, yıl sonu.
Hı hı.
E, oraya doğru revize etmişler. Şimdi doğruyu doğru görmek lazım. Yani o ne kadar bir fren yapacaksınız, ne kadar içeride bir takım şeylerin kırılmasına müsaade edeceksiniz, bunu görmek lazım. Dolayısıyla burada en önemli şey yine tüketiciye yıkılmış ama kamu finansman kesiminde ya da kamu kesiminin harcamalarında herhangi bir şey yapılmamış. Burada asıl olan kamu kesimi. Hala tüketici frenleyeceğiz, tüketici frenleyeceğiz. İyi de tüketici neyi frenleyeceksin? Nasıl?
Frenlenecek yeri mi kaldı, değil mi?
Ha, yeri mi kaldı? Ha burada şunu yapacaklar. İşte o fakirlik önümüzdeki sene için çok büyük artacağını burada görebilirsiniz. E, şu an için bugün e, maaşlar enflasyona göre hesaplansa insanlar yüzde otuz altı zam alacaklar. Çünkü ne dediler Sayın Mehmet Şimşek? Hedef enflasyona göre biz maaş artışı yapacağız. Sen bunu yaptığın zaman fakirleşme inanılmaz artar. Niye? Çünkü geçmiş yıldan gelen bugün itibariyle yüzde altmış iki altmış üçlük bir enflasyon var. Diyorsun ben bunu vermem. Ben gelecekte enflasyon otuz altı hesaplıyorum, ona göre maaş artışı yapacağım. Dediğin zaman her şey tarumar olur.
Evet.
E şimdi zaten insanlar fakirleşti, iyicene fakirleşti. Burada yine bana sorarsanız tüketici enflasyon genelden alıp bu toplam milli gelirin yüzde yetmişini alan yüzde onluk kesme yıkman lazım. Asıl sıkıntı orada. Oradaki talebi kesmen lazım.
Hı hı.
Kesebiliyor musun? Kesemiyorsun. Sıkıntı bu. E, imalat sanayi neden alıyor? Bir, çok büyük fakirleşmeyle karşı karşıya kalacağız. Çok açık. Önemli bir işsizlik artışıyla karşı karşıya kalacağız önümüzdeki sene. Bunlar çok önemli. Enflasyon yetmiş beşten otuz altı çekti mi bunlar patlar gider. Enflasyon on yedi on sekize e, şey e, işsizlik on yedi on sekize çıkar. Enflasyonu düşürürsün. Doğru. Ama işsizlik on yedi on sekize çıkar. Çünkü kredi musluklarını kapatıyorsun. Maaş zamlarını düşürüyorsun. Şimdi orada dikkat çektiği iki tane nokta var Gaye Hanım'ın. Bir, Kasım ayı enflasyonun çok yüksek çıkacağını söylüyor. Ocağın yüksek çıkacağını söylüyor. Kasım ayında işte doğalgaz vesaire onlardan dolayı fiyatların artacağını. Çünkü bütçeyi finanse etmek için artık borçlanma da etme buraya gitmen lazım. Ee, bir diğeri Ocak'ta diyor maaş artışları ve vergi düzenlemeleri dolayısıyla. Değerli kağıtlara falan biliyorsunuz zam gelecek Ocak ayında geçmiş enflasyon çerçevesinde.
Evet.
Ee, onunla, onunla çok ciddi bir artış olacak diyor. O da enflasyon etkileyecek. Bir de Mayıs'ta diyor enflasyon çok ciddi şekilde etkilen, e, artacak diyor.
Şimdi burada enflasyon işte pik nokta yetmiş beş olacak. Peki aradaki geçişi nasıl hesaplayacaksınız? Yani Ocak-Mayıs arasında enflasyon nasıl duracaksınız? Çünkü Ocak'ta gelen maaş artışları insanlar gelecekte enflasyon artışından daha biraz daha fakirleşeceği için talebi öne çekecekler ister istemez. O zaman o fiyatları daha çok yukarı çekecek. Muhtemelen orada da bir takım polisi tedbirlere başvuracaklar gibi geliyor. Asıl soru Merkez Bankası Başkanı. Asıl soru şuydu ama şu ana kadar kimse sormadı. Hala toplantı devam ediyor ama şu dakikaya kadar kimse sormadı. Asıl soru Amerika'da mevduat faizleri yüzde beşe çıkmışken sen uluslararası piyasada nasıl para bulacaksın? Asıl soru bu. Nasıl ekonomi finanse edeceksin?
Sorulmayacaktır muhtemelen.
Şu an bu soru yok. Bu soru şu dakikaya kadar soran olmadı. Ha bundan sonra sorularımı bilemem. Ama asıl soru bu. Çünkü Türkiye kaynak ihtiyacı olan bir ülke. Yalnız senin iç kaynakların, senin ekonomin için yetmiyor. Çünkü dışa bağımlısın e, ham madde ve yarı mamul olarak. O zaman ben bu kaynağı nasıl bulacağım? Bunun cevabı yok. Şu ana kadar verilmedi.
Evet.
Amerika'da faizler pozitif yönde devam edip yüzde beşe çıkmışken mevduat faizleri, politika faizi yüzde beş buçukken sen oradan parayı nasıl çekeceksin? Kaldı ki Amerika'da piyasadan yaklaşık sekiz yüz elli bir trilyon arasında borçlanacağı, trilyon dolar arasında borçlanacağı için böyle bir borçlanma gereği var. Borçlanacak piyasada da para çekmiş olacak. Sen dövize nasıl ulaşacaksın? Dolara nasıl ulaşacaksın? Bu soru belirsiz. Asıl sıkıntı burada kilitleniyor. Şu ana kadar kendileri de söyledi. Böyle bir henüz uluslararası piyasadan bir para akışı yok ama biz gelecekte olacağını tahmin ediyoruz diyor. Samimi olarak her şeyi anlatıyoruz diyor.
Evet, maalesef tahminlerle yönetilen bir ekonomimiz var.
Ama bu kaynağı nasıl?
Çok yazık.
Evet. Şunu bir noktada şu, ikinci soruda bütçeyi iki kattan fazla artırırken enflasyon nasıl düşer? Onu, o bütçenin finansmanını nasıl yapacaksınız? Bu sorular da belirsiz. Bu sorular önemli, kritik sorular. Şu ana kadar bu sorular sorulmadı. Umarım Gaye Hanım kendinden cevap verebilir. Bunu hep beraber göreceğiz.
Göreceğiz. Peki. Peki, e, dün bir de İstanbul enflasyonu açıklandı. Yarın da TÜİK'le ENAG açıklayacak. Bakalım oradan neler gelecek ama e, İstanbul enflasyonu İTO'ya göre Ekim ayı enflasyonu yıllık bazda yüzde yüz yetmiş iki nokta yetmiş üç, aylık bazda da üç nokta altmış dokuz olmuş. E, ne dersiniz, yarın TÜİK'ten de mi böyle bir rakam gelecektir üç nokta altmış dokuz?
Ben e, dört civarında bir rakam bekliyorum. E, üç altmış ile e, dört virgül iki arasında bir rakam bekliyorum. Bunu hep beraber göreceğiz. Ama her halükarda enflasyon, yani fakirleşme devam etmiş olacak.
E, ne kadar gerçekçi olur bunu hep beraber göreceğiz. Ekim ve biraz geçmiş aylara göre fiyat artışları yavaşladı. Niye geçmişte? Çünkü çok ciddi iki üç tane şok yaşandı.
Evet.
Deprem için vergi düzenlemeleri yapıldı. Bu çok ciddi. Kurda yüzde kırk kırk beşlik artış oldu Haziran'dan itibaren. E, dolayısıyla e, bu artışlar akaryakıtta yüzde doksan civarında zam yapıldı bunların finansmanı için. Bu şoklar enflasyona geçen aylarda çok yüksek tuttu. Bunu da tahmin ediyorduk. Bu aylarda itibaren bu şoklar olmadığı için evet yüzde dokuzluk enflasyon olmayacak ama e, beş civarında ortalamada beş civarında bir enflasyon seyredecek. E, yıl sonunda da o nedenle altmışlı rakamın üzerine çıkardılar tahminlerini. E, yedi puan artırdılar. elli sekizden altmış altıya çıktılar.
altmış beşe çıkardı, evet.
Bu daha fazla çıkacaktır yani altmış beşe çıkardılar. E, biraz daha yıl sonunda benim tahminim enflasyona e, altmış dokuz yetmiş arasında bir yerde olacak gibi duruyor.
Evet. Peki bugün de böyle noktalayalım. Ee, yarın herkese görüşmek dileğiyle diyelim. Mutlu günler, hoşça kalın.
Hoşçakalın.